Ah! Ah!
Sağ olun. Geçmiş olsun. Şey, Dila diye geldim ben ama.
Üst kattalar. Dila ameliyatta. Kardeşin abinin iyi ama onlara bir şey olmadı.
Aha, konuştuk Kumru'yla. Sen iyi misin ne bileyim, yalnız kimse yok mu ya?
Merak etmeyin. Ben alışkınım yalnızlığa. Birkaç saate taburcu edecekler zaten. Olan Dila'ya oldu. Ben de çok merak ediyorum. Kimse de haber vermiyor.
Ben öğrenince haber veririm sana.
Tamam.
İçirmemi ister misin?
Ben içerim, sağ ol.
Sıyrık mı?
Hı hı.
Birini çağırayım mı? Ateşin falan var mı?
Teşekkür ederim ilgin için.
Ben
Sen çık abine bak. Dila nasılmış öğren, olur mu?
haber vereceğim sana. İyi misin? Koluma gir istersen.
İyiyim iyiyim. Tansiyon düştü herhalde.
E, tansiyon düştüyse otursana, niye ayaklandın?
Tamam tamam iyiyim. Bu ifade ifade işleri geldi sanırım. Hem Dila'yı çok merak ediyorum hem de bir an önce Defne'nin yanına gitmem lazım. O da çok korktu yazık.
Dila iyiymiş, merak etme. Zaten şu an çıksan da muhtemelen göremezsin. Ben de seni eve götürmeye geldim. Ali rica etti de.
Ben taksiye atlarım, sağ ol.
Yok olur mu öyle bu, bu halde tek başına taksi falan, ben şey yaparım, gelirim.
Şöyle yapsak mı? Şöyle. Hafiflemedi mi hala? Var mı acın? E hemen bıraktılar. Nasıl oluyor böyle bu? Ben anlamadım yani.
Yok öyle değil ya. Başka türlü acılar. Baksana halime. Bir telefon açıp soranım bile yok. Sözüm ona bir ailem var ama ben hayatlarında nereye işgal ediyorum onu bile bilmiyorum artık. Söylerken bile işgal diyorum. Kendimi fazlalık gibi hissediyorum.
İnsan bırakıp gidemiyor da değil mi? Böyle bazen bir dalıyorsun istemediğin bir şeyin içine. Çıksan bir dert, çıkmasan bir dert.
Ne tuhaf.
Ne tuhaf.
İnsanın sana anlatısı geliyor. Yani anlattıkça iyi gelecekmişsin gibi. Ki geldin de. Sağ ol.
Geçmiş olsun Seda Hanım.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Polisler içeride mi?
Yok, inceleme bitti.
Ağırlığını versen daha rahat olacak galiba.
Füsun, Defne nasıl?
İyi uyuyor.
İyi ki bugün oradaydın. İyi ki vardın. Varsın. Yani teşekkür ederim.
Ne demek?